Selam arkadaşlar. Herkese iyi günler. Bu akvaryumda birkaç değişiklik yaptım, göstereyim. Şimdi pipoyu şu X-Young çok övdüğüm pipo filtreyi kaldırıp atıyorum. Ee, tıkanıyor. Yani balık yükünüz azsa alın. Bu akvaryumda tıkanıyor. üç gün değil. üçüncü gün su akmıyor. Samimi söylüyorum. Klasik şu pipodan aldım. Çok güzel bu. Debisi şöyle göstereyim size. Debisi bu şekil sürekli akıyor. Ama ben bunu istersem çok arttırabilirim mesela. Şöyle yapayım. Bunu kıstım ben. Buyurun. Mesela Ehem'in bu özelliği var. İki çıkış ama şuradan kıstığımda direkt şuradan kıstığımda direkt buna veriyor havayı. Bunu kısabiliyor. Şöyle göstereyim. Mesela şöyle yapayım. Buyurun. Kıstı. Direkt buna vermiyor. Eşit veriyor şu an. Şöyle yaptığımda kısıyor. Arkadaşlar bunda ne yaptım bu akvaryumda? Şöyle bunu ekledim. Yeni pipo ekledim. Şunu çıkaracağım. Bir tane iç motor var. Arada sırada çalıştırıyorum. Sirkülasyon yapıyor. Yerdeki pisliklerin hepsini çekiyor. Çok güzel. Çünkü tabanı çok pislik kalıyordu. Hepsini bu topluyor. Ara ara çalıştırıyorum. Bir sıkıntı yok. Yani yirmi dört saat çalışma değil. Bu sirkülasyon motoru olarak düşünün. Ee, pisliği orada tutuyor. Pislik yerde dağınık duracağına filtre içinde nizami bir şekilde duruyor. Sıcaklığı yirmi altıya gelmiş. Bunlar ilk önceki vatozdan ne kadar büyüdü bakın parmağıma. Bir de şunlara bakın. Dün ekledim. Dün ekledim bunların hepsini. yetmiş seksen tane var ya. Ufacık. Yarım santim kadar. Bunların hepsini ekledim. Makrakantayı çıkarınca ekledim. Bir şey olmaz diye. Olmuyordu zaten. Amazonlarımız şöyle. Bir orada açtı, bir orada açtı, bir burada arkasında var falan filan. Çok güzel. Sıkıntı yok. iki watt full spektrum, ultra spektrum lambayla bu şekil yapıyorum. Şaka bir yana. Şimdi işin gelelim. Ee, bir delilik yaptım. Onu söyleyeyim. Dehşet oldu ama. Şimdi bunlar Anubias. Bunları biliyorsunuz. Bir sıkıntı yok. üç kök gayet sürekli uzuyor. Ne yaptım? Şu gördüğünüz saksı çiçeği var ya, yaşam çiçeği mi hayat çiçeği mi diyorlar. Birkaç forumda gördüm, bunu akvaryuma dikiyorlar. Allah Allah falan dedim. Ben de gittim cam kavanoza, görüyorsunuz mu bilmiyorum şuradan. J B L Mano'da toprağını doldurdum. İçine de bu saksıyı koydum. Bir hafta oluyor. Bakın şimdi <laughs> çiçek açtı, şok olacağınız ya her yer. Yani o kadar güzel uyum sağladı ki buyurun. Bunlar tomurcuktu koyduğumda ah, hepsi çiçek açtı. Gayet sağlıklı ve yaşamını sürdürüyor. Bildiğiniz suyun içinde. Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel oldu. Hayat çiçeği mi diyorlar. Tam ismini araştırmadan video çekiyorum. Aslında yapmamam gerek ama artık kusura bakmayın. Bir bakarsanız siz. Normal bu saksı çiçeği arkadaşlar. Saksı. Birkaç forumda gördüm. Bunu akvaryuma dikmişler. Allah Allah ne deliler falan var dedim. Diktim. Çok acayip güzel oldu. Yani bakın.
Hem ucuz. Mesela bir Amazon almaya kalksanız seksen lira. Bu çiçek yirmi lira, yirmi sekiz lira. A yüz birden aldım ben yirmi lira mı yirmi beş lira mı? O kadar. Bakın her yerden çiçek açıyor, dal akıyor. Bildiğiniz Amazon. Şu Amazon almaya kalksanız yüz lira, yüz elli lira. Ama bu yirmi lira. Yani bitkili akvaryum yapmak isterseniz eğer, çok da ışık da istemiyor bu arada. Yani alternatif bir seçenek olur diye düşünüyorum. Lepistes akvaryumun son durumu bu. Lepistesler çok iyi. Bunların hepsi yavruydu biliyorsunuz. Anaçlar öldü. Hepsi yavruydu, anaç oldu. Üreme görmedim ama sağda solda bir küçük küçük balık görüyorum. Ama tek tük görüyorum yani. elli altmış taneden yiyorlar mı acaba hepsini diyeceğim. Sanmam ya yavrulayacağını. Daha o kıvama gelmedi ama eli kulağında şunların herhalde. Yavrulama yaz var. Bakalım. Sıkıntı yok. Şunun içine girdim zaten ben bile çıkamam. Yavrular kendini kurtarır. Ama şunlara bakın ya. Ya cüce vatoz yavrularına her yer. Her yer. Bayağı ekledim. Bayağı yetmiş seksen tane vardı dün. Ama yakalanması o kadar zor oluyor ki. Kovadan yapışmış, kovadan çıkaramıyorum. Millet etti, mahvetti beni ya. Su alıştırma evresinde çok zorlandım. Arkadaşlar lepistes akvaryumumuz bu. Gayet güzel. elli santimlik bir akvaryum. Küçük. İçeride balık yükü biraz hayli fazla. Tahminen yüz yüz elli tane vatoz. elliye yakında lepistes var diye düşünüyorum. Ama su pırı pırıl cam gibi. Herhangi bir şey yok. Hatta şuradan da göstereyim. Suyu cam gibi. İgzonku çıkaracağım. Ee, şu an bakteri kültürü zarar görmesi diye tutuyorum içinde. Çünkü Ehem'in suprası falan var. Bak onları da Ehem'in şunun içine koydum sub, substratı Ehem'in. Çıkaracağım. Manodonun üzerine dökeceğim. Fazla değil zaten. Bakterileri tutmaya devam etsin. Çünkü bir tane pipom var. Başka bir şey yok. Bir tane pipom var. Bakteri biraz sıkıntı olabilir. O substrat biraz ortada dursun akvaryum içinde. Bakteri tutsun. Ondan sonra belki çıkarım, belki çıkarmam. Çünkü aynı renk ya toprakla. Herhangi bir göze batacak bir şey değil. Yardımcı olur sonuçta bakteri tutmaya. Lepistes akvaryumumuzda son durum bu. Çok şirin gözüküyorlar. Sağlıklar yerinde. Kuyruk kısması falan hiçbir şey yok. Dün bayağı bir su değiştirdim, olmadı. Demek ki artık düzen oturdu. Bakteri kültürü falan çok iyi. Herhangi bir hastalıkla uğraşmıyorum. Yavrular oluyor zaten. Anaçlarda olmuyordu. Yani yavru hemen bir su değişiminde döngü hafif bozulsun hemen kuyruğunu kısıyor. Sonra düzelmesi çok zor arkadaşlar. Anaç da dahil. Eğer kuyruk kısıyorsa vallahi yani çok zor düzelmesi ya. Bilmiyorum da. Siz bunu mümkün olduğu kadar bakteri döngüsünü bozmayın. Akvaryumun, tankın. Hiçbir şey olmaz bu lepistes'e. Yoksa bir hastalandı mı en az onlu onlu gidiyor yani. Ölümler beşli onlu oluyor. Ben de öyle fazla olmadı. Yavru kaybettim ben de. Anaçlardan bir iki tane. Ama ben çok arkadaş biliyorum, tankın yarısının gittiğini bilirim bir anda.
Hayat çiçeği, yaşam çiçeği mi? İsmini bir araştırıversiniz size zahmet. E, Lepistes akvaryumda da son durum bu. Ha şunu söyleyeyim, makrakantaları çıkardım, aşağıya koydum. Yani akvaryum kendine geldi ya. Bu bitkileri mahvetti, mahvetti. Kökleri mökler bir karış yukarı çıktıydı yani. Akvaryumu darmadağın ediyor. Siz siz olun. Sakın öyle küçük akvaryuma, bitkili akvaryuma falan koymayın makrakantayı. Yani otuz santime kadar büyüyor, kırk santim hatta. yirmi yıl yaşayan bir balık. Ya süs balığı değil kesinlikle o balık. Bildiğiniz büyük tanklarda yaşaması gereken canlı. Görseli çok güzel diye atıyoruz böyle küçük şeyleri. Küçüklerken bile mahvettiler akvaryumu küçükken. Büyüğünü düşünemiyor. Yani toprağın kazıyor ya, iki üç santim içine giriyor ya, kafasını gövdenin yarısına kadar toprağın içine giren bir balık. Nasıl bitki dursun ki? Durmaz yani. Darmadağın ediyor. Zarar da veriyor. Bakın. Tahminen onlar kopardı. Koparıyor. Evet arkadaşlar, son durum bu. Lepistesler bu. Aynı. Blue Grass, Red Grass, Red Dragon, Full Gold. Başka da bir şey yok. Hepsi özel türde ama bundan sonra özel olmayacak. Karacaklar. Ha, metal skin var bir tane de. Şurada arkada. Bakalım ne çıkacak, ne yavru çıkacak. Çok merak ediyorum bunlardan. Bu kadar arkadaşlar. Lepistes akvaryumumuzun son durumu. Kalın sağlıcakla.